Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün ben size Kahoot Web 2 aracına nasıl üye olacağınızı ya da başka bir arkadaşınızın, bir öğretmeninizin başlattığı Kahoot oyununa nasıl katılabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyorsunuz. Kahoot yazıyorsunuz. Burada hemen çıktı. Ve tıkladığınızda karşınıza çıkan, eğer buradaki kahoot.it sitesine girerseniz, hemen gösterelim. Doğrudan oyuna girebileceğiniz sitedir bu. Öğretmeninizin ya da oyunu oluşturan başka bir arkadaşınızın size verdiği kodu buraya yazarak Enter'a tıklıyorsunuz ve sonra isminizi ya da herhangi bir kullanıcı ismi yazarak da OK Go seçeneğine tıkladığınızda oyuna girmiş oluyorsunuz ve artık sadece yapacağınız şey öğretmeninizin ya da arkadaşınızın oyunu başlatmasını bekletmek. Tabii bunun için iki adet cihaza ihtiyacınız olacak. Ekrana sorular yansıyacak. Telefonunuzdan da uygun şık hangisi ise o rengi işaretlemeniz beklenecek. O yüzden iki cihaz olması her zaman için işinizi kolaylaştıracaktır. Nasıl üye olabiliriz? Nasıl Kahoot'lar yaratabiliriz? Bir de ona bakalım. Hemen ikinci sırada yer alan kahoot.com sitesine girdiğiniz zaman karşınıza İngilizce bir site çıkacak. Hemen bu sizi korkutmasın. Kullanımı gayet kolay ve eğlenceli bir site. The Internet ünitemizde gördüğümüz gibi sign up biliyorsunuz ki kaydolmak demek. Login de giriş yapmak demek. Play oyna demek. Hiç kahoot.it sitesine girmeden kahoot.com sitesine girerek de Play seçeneğinden oyuna dahil olabilirsiniz. Eğer kaydolduysanız daha önceden login seçeneğine tıklayarak kullanıcı adınızı ve şifrenizi girerek siteye giriş yapabilirsiniz. İlk defa üye olacaksanız bizim şimdi yapacağımız gibi Sign Up'a tıklıyoruz. Evet, sitemiz açılıyor. Sizler Student seçeneğine tıklayacaksınız. Karşınıza sizden doğum tarihinizi isteyen bir seçenek çıkacak. Ben buradan rastgele bir ay, gün ve yıl seçiyorum. Ve Continue diyorum. Buraya sizden gerçek isminizi değil de kullanıcı ismi yazmanızı istiyor. LG Survivor yazalım biz kullanıcı adımıza. LG Survivors bizim kullanıcı adımız olsun ve Continue diyelim. Evet, sizden bir mail adresi ve şifre istiyor. Buraya kullanıcı isminizle beraber şöyle daha önceden ben bir site oluşturmuştum. Size örnek olsun diye. 09'u siliyorum buradan.
Mesela diyelim ki kullanıcı adınızı yazarak lgsurvivors@hotmail.com ya da atıyorum işte LGSurvivors bulunduğunuz ilin kodunu ekleyebilirsiniz. Mesela ben Aydın'dayım. lgsurvivors09@hotmail.com ya da işte adınız diyelim ki Ali. ali09@hotmail.com ya da 31@hotmail.com, yani kendinize göre kolay hatırlanabilecek bir mail adresi bu ekrana girebilirsiniz. Daha sonra password yazan kısma herhangi bir şifre girin. Ben şimdilik 1, 2, 3, 4, 5, 6 giriyorum. Siz birazcık daha zor bir şifre girerseniz daha güvenli olacaktır. Internet Safety Rules'u hatırlayarak. Sign up diyorsunuz. Birkaç dakika sürebilir bu işlem. Evet, bunu kapatalım. Evet, artık siteye giriş yapmış bulunuyorsunuz çocuklar. Bu sizin Kahoot siteniz. Buradan ister Discover yani keşfet kısmına tıklayarak dünyanın herhangi bir yerinde oluşturulmuş quizlere, tartışmalara katılabilirsiniz. Kahoot kısmına tıklayarak kendi oluşturduğunuz Kahoot'lara ve sistemdeki Kahoot'ları kontrol edebilirsiniz. Ve daha kolay olarak kendiniz bir Kahoot oluşturmak istiyorsanız yapacağımız adımlara bir bakalım. Hemen şu sağ üst köşede profil resminizin yanında yer alan Create kelimesine tıklıyoruz. Bu arada internet ünitemizin kelimelerini de tekrar etmiş oluyoruz burada. Evet, hemen karşınıza böyle bir ekran çıkacak. İsterseniz buraya bir video ya da bir görüntü ekleyebilirsiniz. Ben projemizden dolayı bir tane eklemek istiyorum. Buradan Upload an Image, yani bilgisayarınızdan bir resim ya da video yüklemek istiyorsanız Upload an Image'e tıklayabilirsiniz. YouTube'dan video yüklemek istiyorsanız aşağıya tıklayabilirsiniz. Ya da Kahoot'un içerisindeki resimlerden eklemek istiyorsanız görüntü kütüphanesine girebilirsiniz en üst seçenekten. Ben bilgisayardan örnek olarak şimdi bir tane hemen sizin için ekliyorum. Evet, masa üstüme tıklıyorum. Daha önceden indirmiş olduğum projemizin logosunu seçiyorum. Evet, yüklendi resmimiz. Bu bizim quizimizin, oluşturacağımız quizimizin resmi olsun. Evet, yukarıya sorun, click to start typing your question kısmına sorunuzu yazıyorsunuz. Mesela ne yazalım? Mesela LG Survivor küçük yazalım. LG Survivor projesi kaçıncı sınıf öğrencilerini kapsamaktadır?
Evet, bu bizim sorumuz olsun. Kolay bir sorumuz olsun. Kolay bir soru olsun. Buraya sorunuzu yazdıktan, buraya görüntünüzü ekledikten sonra aşağıya iniyorsunuz. Birinci kısma tıklıyorsunuz ve buraya cevabınızı yazıyorsunuz. 5 olsun burası. Mavi kısım 6. sınıflar olsun. Sarı kısma 7 olsun. Bakın boşluğa tıkladığım an zaten ekleniyor. Yeşil kısmını da 8 yazdım. Yine boşluğa tıkladım ve eklendi. Tabii bu sizin doğru cevabınız. Doğru cevabınızı girmeniz gerekiyor. Onu unutmayalım. Şimdi buraya 8 yazdığınız zaman doğru cevabınızı şurada hemen görünüyor mu bilmiyorum. Evet, correct answer kısmına aktif hale getiriyorsunuz ve bu sizin artık doğru cevabınız oluyor. Yine boşluğa tıklıyorum. Sorumuz hazır. Başka sorular eklemek istiyorsanız Add Question bölümünden ekleyebilir ya da eklediğiniz soruları hemen şu sol taraftan silebilirsiniz. Hemen şu sol tarafta zamanı ayarlayabilirsiniz. 20 saniye, 10 saniye şeklinde buradan puanlar belirleyebilirsiniz her bir soru için. Ve bu şekilde sorularınız hazır oluyor. Done seçeneğine bastığınız zaman sizden bir başlık istiyor. LGSurvivors diyelim yine başlığımıza. Artık neyi içeriyorsa quiziniz, onunla ilgili bir başlık atabilirsiniz. Burası optional, yani ister yazarsınız, ister yazmazsınız. İster şuraya şöyle bir not düşebilirsiniz. Bu quiz LGS Survivor projemizin finalinde projeyle ilgili işte genel bilgilerin ne kadar anlaşıldığını öğrenmek için yapılmıştır gibi bir açıklama yapabilirsiniz mesela. Continue dediğiniz zaman karşımıza 3 tane seçenek çıkacak. Evet, çıktı. Şimdi ister buradan test edebilirsiniz birinci seçenekten, ister ikinci seçenekten direkt o anda oynamak için oluşturabilirsiniz. Ya da direkt done kelimesine bastığınız zaman quiziniz oluşmuştur. Başka bir zaman kullanabilirsiniz. Şimdi ben burada bir test deneyeceğim. İki cihazla nasıl girebileceğinizi anlayabilmeniz için. Evet, girelim. Yine açılması birkaç dakika sürebilir. Gördüğünüz gibi sol tarafta test dediğiniz zaman akıllı telefon çıkıyor ve sağ tarafta da kim yapıyorsa bu quiz'i, kim hostsa, kim düzenliyorsa, kim yönetecekse onun ekranı çıkıyor. Nasıl olacağına bakalım şimdi. Diyelim ki siz bunu oluşturdunuz ve arkadaşlarınızı oynatacaksınız. İşte bu mor ekran sizin ekranınız. Modu seçiyorsunuz. İster takımlar halinde, ister de oyuncu olarak bireysel halde düzenleyebilirsiniz. Biz genelde klasik olanı seçiyoruz. Seçtim klasik olan seçeneği.
Bakalım quizimiz güzel bir şekilde oluşmuş mu? Evet. Şimdi size buradan bir kod gelecek. Evet. Ve çok da tatlış bir müzik var. Müziği kapatalım şimdilik anlatacağımız için. Evet, şu sağ taraftan müziği kapatabilirsiniz. Buradan arkadaşlarınıza bu kodu verdiğiniz zaman onlar kendi cep telefonlarından hemen sol taraftan bu kodu girecekler. Hemen girelim. 299 079. Onlar girip Enter tuşuna basacaklar ve aynı zamanda bu arada bir oyuna nasıl girebileceğinizi de görmüş oluyorsunuz bu sayede. Biri size kod verdiği zaman önce kodu giriyorsunuz, Enter seçeneğine tıklıyorsunuz. Evet, şimdi çıkan ekrandan sizden nickname istiyor. Buraya LGSurvivors yazalım. Evet, LGSurvivors yazalım. Ve OK Go diyelim. Kodu verdiğiniz arkadaşlarınız bu şekilde kendi kullanıcı isimleri ve kodla beraber artık içerideler. Bakın hemen giren kişiler burada sırayla görünecek. Oynatacağınız kişilerin hepsinin girdiğinden emin olduktan sonra burada start kısmından siz başladığınız an ekrana sorular gelecek birazdan. Ve arkadaşlarınız o soruları görüp doğru seçeneğin rengi hangisi ise kendi cep telefonlarından, akıllı telefonlarından ya da tabletlerinden ya da başka bilgisayardan ne yapacaklar? Doğru cevabın rengini işaretleyecekler. Hızlı olmak burada önemli. Ne kadar hızlı o kadar çok puan alıyoruz. Puan alıyor çözenler. Start'a bastınız. Oyun başlamak üzere. Ve başlıyor. Son birkaç saniye. Bakın bu sizin ekranınız, bu karşı tarafın ekranı. Okuyorlar. LGSurvivors projesi kaçıncı sınıf öğrencilerini kapsamaktadır? 8'i seçtim. 8'i tabii ki yan taraftan yeşili seçtim. Evet bakın karşı taraf yeşili işaretlediği zaman hemen burada yanlış cevap verenler olursa onların da tabii ki burada seçenekleri çıkacak. Dediğim gibi en hızlı cevap veren kişi en çok puan alacak. Mesela burada kaç puan aldım ben? Biraz oyalandığımız için 658 puan aldık. Bu şekilde en son sınav sonunda arkadaşlarınızın hemen şu puanın altında kaç doğru kaç yanlış yaptığı, kaçıncı sırada olduğu hepsi görünecek. Ve siz next dediğiniz zaman onlarda ikinci soru çıkacak. Her defasında next demeniz gerekiyor. Onlarda ikinci soru gelmesi için çocuklar. Şimdi buradan İstediğiniz zaman, evet, diyelim ki sorumuz biz bir tane şimdilik örnek oluşturduk. Şimdi buradan End Game diyorsunuz en son sorularınız bittikten sonra ve karşınıza ilk 3 çıkıyor. Ben tek başıma şu an denediğim için evet birinci sırada çıktım. İlk 3 size puanıyla beraber çıkıyor. Buradan Get Feedback kısmına tıkladığınız zaman, evet, Get Feedback kısmına tıkladığınız zaman karşınızdaki kişilere işte sevdiniz mi, ne hissettiniz, bir şeyler öğrendiniz mi tarzı 3 adet soru çıkıyor. Onları işaretlediklerinde siz hemen sağ taraftan işte sevip sevmediklerini görebilirsiniz bu result kısmından. Soruların kaç tanesinin doğru, kaç tanesinin yanlış olduğuna dair View Report size bununla ilgili bilgiler verebilir. Tekrar oynatabilirsiniz ya da yeni bir oyuna geçebilirsiniz. Testimiz de bu şekilde çocuklar. Şimdi buradan çıkalım. Evet, oyunu kapatalım. Eğer Play Now seçeneğini, bu testimizdi. Nasıl olduğunu görmeniz için. Biz done diyoruz şimdi oynatmayacağımız için. Evet, done dediğimiz zaman bakın quizim hemen benim sayfamda My Kahoot kısmında, hemen sol taraftaki My Kahoot kısmında göründü. İstediğiniz zaman sitenize kullanıcı adı ve şifrenizle bu sefer login seçeneğinden giriş yapıp play'e basıp kodunuzu alıp karşıdaki kişilere verip oynatabilirsiniz. Ya da siz katılmak istiyorsanız size verilen kodu play kısmına ya da kahoot.it adresine girerek önce kodu sonra da kullanıcı isminizi yani nickname'inizi yazarak OK Go seçeneğine tıkladığınızda oyunun içine girip iki cihaz olmak koşuluyla oynayabilirsiniz. Unutmayın. Bu şekilde çocuklar Kahoot. Eğlenceli bir Web2 aracı, çok işinize yarayacak bir Web2 aracı. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Projemizde de çok işimize yarayacak ve kullanacağız. Şimdiden öğrenmeniz sizin için daha iyi olur. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.